Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. İlk cümlemizi okuyorum. Dini kuralları duruma uygun şekilde düzenleyebiliriz diyor. Yanlış bir cümle. Dini kuralları kendimize göre değiştiremeyiz, de, düzenleyemeyiz. O yüzden kurallar değişmez diyelim. Peygamberimizin doğduğu dönemde insanlar putlara tapıyordu. Evet, doğru. Müslüman insan verdiği sözü yerine getirmese de olur diyor. Yanlış bir cümle. Müslüman insan verdiği sözü yerine getirmelidir. Her işimize besmele ile başlamalıyız. Elbette ki doğru. Peygamberimiz kötü sözler söylemezdi. Evet, bu da doğru. İç temizliğimizi korumak için günah olan davranışlardan uzak durmalıyız. Evet, doğru bir cümle. İç temizliği ne demek? Yani davranışlarımız, ahlakımız güzel olmalı demek. O yüzden günahlardan uzak durmalıyız. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'de doğmuştur diyor. Yanlış bir cümle çünkü Peygamberimiz Mekke'de doğdu. Peygamberimiz marangozluk ile geçimini sağlamıştır diyor. Bu da yanlış çünkü Peygamberimiz ticaretle uğraşmış ve geçimini sağlamıştı. Yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz en son peygamberdir. Doğru cümle. Bismillahirrahmanirrahim'in anlamı esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla demektir. Doğru diyoruz. Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Doğru. İslam'ın inanç esaslarını şüphe duymadan kabul etmeye iman etmek denir. Doğru. Ve son cümle, yine Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e duyulan sevgiyi ve saygıyı ifade eden dua cümlelerine salavat denir. Doğru. bir. Nokta nokta dünya hayatından sonra başlayıp ebedi olarak devam edecek olan hayattır. Nedir bu? Ee, ahiret hayatı olacak. Hemen şuraya ahiret hayatı yazalım. Ahiret hayatı. İkinci cümlemiz, İslam dininin beş temel esası vardır. Bunlara nokta nokta denir. İslam'ın şartları denir. Evet, şöyle yazalım büyük harfle. İslam'ın şartları. Yeri gelmişken söyleyelim, hatırlatalım bunları da. Neydi İslam'ın şartları? Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Beş tane şartı var. Üç. Nokta nokta Müslüman olmanın anahtarıdır. Nedir bu? Kelime-i şehadet getirmek tabii ki. Kelime-i şehadet yazıyoruz. Kelime-i şehadet cümlesi. Dört. İslam'ın temel esaslarından biri nokta nokta kılmaktır. Namaz kılmaktır.
beş. Günde nokta nokta vakit namaz vardır. beş vakit namaz vardır. Yine yeri gelmişken söyleyelim. Sabah namazı, öğle namazı, ikindi, akşam ve yatsı namazı olmak üzere. altı. Mekke'de bulunan Kabe'yi ve belirli kutsal yerleri ziyaret etmeye nokta nokta denir. Hac denir ve yılın belli bölümünde yapılır. Kurban Bayramı'nın olduğu dönemde yapılır. yedi. İslam dininde her Müslümanın inanması gereken bazı temel nokta nokta vardır. İnanç esasları diyoruz. İnanç esasları. Yani biz bunlara imanın şartları da diyoruz. Yeri gelmişken yine hatırlatalım. Nelerdi bunlar? Allah'a inanmak, meleklerine inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak ve kadere inanmak, iman etmek. altı tane şart var. sekiz. Kur'an-ı Kerim'in her cümlesine nokta nokta denir. Ayet denir. Ve geçiyoruz C bölümüne. C bölümünde melekler var ve meleklerin görevleri var. İnsanların yaptığı iyilik ve kötülükleri yazmakla görevlidir. Kim bunlar? Kiramen katibin dediğimiz. Şöyle bir numarayı buraya yazalım. Ee, sağ ve sol omuzumuzda bulunan e, melekler. iki. Kıyametin ve insanların diriliş vaktini ilan etmekle sorumludur. O da İsrafil aleyhisselam. iki. Evet, İsrafil e, melek. üç. Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlere iletmekle görevlidir. O da Cebrail aleyhisselam. üç numara yazalım. dört. Ölüm vakti gelenlerin canını almakla görevlidir. Azrail aleyhisselam. Ve doğa olaylarını düzenlemekle görevli olan melek ise Mikail aleyhisselam diyoruz. D bölümünde Fatiha suremiz var. Suremizin başına e, elbette ki Bismillahirrahmanirrahim yazmalıyız. Hemen onu yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin olacaktı. Evet. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Hemen onu yazalım. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Evet, na'budu yazıyoruz. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine. Evet, orayı yazıyoruz. Sıratal lezine. En'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. İsterseniz bir kere de okumuş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Böylelikle Fatiha suremizde tekrar etmiş olduk.
E bölümünde Peygamber Efendimizin hayatı ile ilgili verilen olaylar var. Bunları dolduracağız. Hemen başlayalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nokta nokta yılında beş yüz yetmiş bir yılında nerede doğdu? Mekke'de. Mekke yazıyorum. Ona Muhammed ismini dedesi nokta nokta verdi. Abdülmuttalip. Abdülmuttalip diyoruz. Dedesinin ismini yazıyoruz. Verdi. Annesinin adı Amine. Babasının adı Abdullah. dört yaşına kadar nokta nokta verildi. Süt anneye verildi. Süt anneye diyelim. Evet, Halime annemize. sekiz yaşına kadar dedesiyle kaldı. Onun da vefatı ile evleninceye kadar amcası nokta nokta ile yaşadı. Ebu Talip amcasının ismi. Ebu Talip ile yaşadı. yirmi beş yaşına geldiğinde nokta nokta ile evlendi. Hazreti Hatice annemizle evlenmişti. Hazreti Hatice annemizi yazıyoruz. Bu evlilikten dört kızı iki oğlu oldu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çok güvenilir biriydi. Bu sebeple ona nokta nokta lakabı verilmişti. Muhammedül Emin diyoruz. Muhammedül Emin yazıyoruz. Son cümlemiz, haksızlığa uğrayanları korumak için nokta nokta Erdemliler topluluğuna üye oldu. O topluluğun adı da Hılful Fudul. Tam söyleyemiyorum telaffuz ederken. Hilful Fudul topluluğu, yani Erdemliler topluluğu, haksızlıkları engel olmak için, haksızlıklara uğrayanları korumak için. Kişinin Allah'ın varlığını, birliğini, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik edip dil ile söylemesine nokta nokta denir. İman etmek denir. İmanın şartlarını söylemiş zaten. iki. Yüce Allah'ın insanlara ilahi kitaplar göndermesi hangi peygamberle başlamıştır? Şimdi biliyorsunuz dört bir kitap var. Ee, Kur'an-ı Kerim son kitap. Peygamber Efendimiz'e gönderilen. Şurayı unutmuşum. Evet. Ondan önce e, İncil gönderilmişti Hazreti İsa'ya. Daha önce Tevrat vardı Hazreti Musa'ya. Daha da öncesi ilk önce gönderilen e, Hazreti Davud'a gönderilen Zebur vardı. İlk gönderilen kitap, ilahi kitapların ilki Hazreti Davud Aleyhisselam'a gönderilen Zebur. üç. Seçeneklerden hangisi imanın şartlarından birisi değildir? Allah'a iman var, meleklere iman var, kitaplara iman var. Hacca gitmek ise İslam'ın şartlarından. O yüzden D şıkkını işaretliyorum. dört. Kur'an-ı Kerim hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır. Doğru. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gönderilmiştir. Doğru. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine sure denir. İşte bu yanlış. Ayet olacaktı.
Kur'an-ı Kerim'in tek harfi dahi değişmemiştir. Doğru. beş. Yukarıda verilen ibadetlerden hangileri İslam'ın şartlarındandır? Evet. Dua, e, namaz kılmak, zekat vermek. E, az önce söylemiştik İslam'ın şartlarını. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Şıklar arasında üç ve beş numara oluyor. Yani cevabımız A şıkkı oluyor. altı. İnsanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayatın varlığına iman etmektir. Bu inanç esası sayesinde insan yaptıkları tüm iyi ve kötü davranışların karşılığını alacağını bilir. Yukarıda bahsedilen İslam'ın inanç esası aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu da ahirete iman. Evet. Aşağıdaki seçeneklerde ahiretle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Ahiret iyiliklerin mükafatının, kötülüklerin de cezasının verileceği yerdir. Doğru. Ahirette insan dünyada yaptıklarından sorguya çekilecektir. Doğru. Ahiret yeniden dirilmeyle başlayacak ebedi hayattır. Ahiret hayatı geçici bir yerdir diyor. İşte bu yanlış. Sonsuz bir yerdir. sekiz. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesidir. Ee, yukarıda verilen bilgi Kur'an-ı Kerim ile ilgili kavramlardan hangisidir? Ayet diyoruz her bir cümleye. dokuz. Az önceki sorunun aynısı çıkmış. Baskı hatası yapmışım. Daha doğrusu benzeri. Kur'an-ı Kerim ile ilgili hangisi yanlıştır? Ee, yine C şıkkı. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine ayet denir olacaktı. Cüz yazmışlar. on. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamber olmadan ne, önce ne iş yapardı? Ticaretle uğraşıyordu. A şıkkı. on bir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesi neyin okunuşudur? Kelime-i tevhid. on iki. Aşağıdakilerden hangisi manevi iç temizliktir? Yani davranışlarımızla, ahlakımızla ilgili olan hangisi? B şıkkı, sözünde durmak.